Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde tartışma yöntemini konuşacağız. Tartışma yöntemiyle ilgili özellikle dikkat etmeniz gereken bazı hususlar vardır arkadaşlarım. Yani derslerde, bu dersimizde daha çok soru öncülüğünde tartışma yöntemiyle ilgili nelere dikkat etmemiz gerektiği üzerine duracağız. Yani hangi anahtar kelimeler, hangi ayırt edici cümleler bizi doğrudan tartışma yöntemine götürür, bunları konuşmaya çalışacağız. Öncelikle dikkat edin, unutmayın arkadaşlarım, tartışma yönteminde öğrenci aktiftir. Yani sınıf içi etkinliklere dayalıdır ve sınıf içinde öğrencinin aktif olmasını gerektirir. Bu yüzden nispeten kalıcı öğrenmeler gerçekleşir. Ama bu aktif olma durumunu yaparak, yaşayarak öğrenme ile karıştırmayalım arkadaşlarım. Bakın burası çok önemli. Öğrenci aktiftir ancak bu yaparak, yaşayarak öğrendiği anlamına gelmez. Çünkü yaparak, yaşayarak öğrenme dışarıda araştırma, inceleme gerektirir. Dışarıda veri toplama gerektirir. Kaynaklara ulaşma ve kaynakları kullanma gerektirir. Deney yapma gerektirir. Ama tartışmada böyle bir durum söz konusu değildir. Tartışma sınıf içi etkinliklere dayalıdır. Sınıf içinde öğrencinin aktif katılımı gerektirir. Bu anlamda yaparak, yaşayarak öğrenme yoktur. Dolayısıyla sorularda eğer karşınıza çıkarsa tartışma yöntemi sayesinde öğrenci birinci elden somut veriler sağlar gibi bir ifade karşınıza çıkarsa bilin ki bu tartışma yönteminin bir özelliği değildir arkadaşlarım. Birinci elden somut veri toplama daha çok gezi için, gözlem için, deney için arkadaşlarım sorulur, karşınıza çıkar. Evet, öğrenci aktif ancak yaparak yaşayarak öğrenme yok. Birinci elden somut veri toplama söz konusu değildir tartışma yönteminde. Genellikle arkadaşlarım bilişsel alanın kavrama düzeyindeki beceriler için uygundur. Sorularda arkadaşlarım tartışma yöntemi genelde kavrama düzeyindeki becerilere uygun bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Buna dikkat edin ve buluş stratejisiyle birlikte kullanılır arkadaşlarım. Tartışma yöntemini biz zaman zaman derse hazırlık amaçlı kullanabiliriz. Ama genellikle arkadaşlarım tekrar ve pekiştirme amaçlı kullanılır. Evet, tartışma yöntemi tekrar ve pekiştirme amaçlı kullanılan bir yöntemdir. Dolayısıyla arkadaşlarım tekrar ve pekiştirme amaçlı kullanılması öğrencilerin tartışma öncesinde bir takım ön bilgi sahibi olduğunu göstergesidir. Yani öğrenci mantıken düşündüğümüzde herhangi bir bilgi sahibi olmadan bir konu hakkında tartışamaz arkadaşlarım. Dolayısıyla burada tartışma yöntemini şöyle düşüneceksiniz. Ya konu işlenmiştir ya öğrenci konuya dair bir takım bilgilere sahiptir ve bu bilgilere dair bir tartışma ortamı yaratılır. Bu bilgiler üzerinde tartışılır arkadaşlarım. O halde hem tekrar ve pekiştirmeyi bir anahtar kelime olarak kullanacağız. Hem de arkadaşlarım ön bilgi sahibi olmadan, yani herhangi bir bilgi sahibi olmadan tartışma gerçekleşmez. Dolayısıyla tartışma yöntemi öğrencilerin ön bilgi sahibi olmasını gerektirir. Eğer öğrenci ön bilgi sahibi değilse arkadaşlarım bir hazırlık evresi olur. Bu hazırlık evresinde öğrenci araştırma yapar. Araştırma sürecinde bilgi sahibi olur ve bu araştırma sonuçlarına dayalı olarak tartışır arkadaşlar.
Tartışma yönteminin arkadaşlarım en belirgin, ayırt edici 3 tane cümlesi, 3 tane özelliği vardır. Bunlara özellikle dikkat edin. Bu 3 tane özellik bizi doğrudan tartışma yöntemine götürebilecek detaylardır, anahtar kelimelerdir. Birincisi arkadaşlarım, bu yöntem sayesinde öğrenci başkasının bakış açısı ve düşüncelerini görme ve yararlanma imkanına sahip olur. Mantıken düşündüğümüzde arkadaşlarım, tartışma sayesinde ben arkadaşımın ya da bir başkasının konu hakkında ne düşündüğünü öğrenmiş olurum ve bu düşüncesinden yararlanma imkanına sahip olurum arkadaşlarım. Dolayısıyla bu cümle karşınıza çıkarsa, bu cümle sorunun öncülüğünde, hikayesinde yer alıyorsa bilin ki size sorulan yöntem tartışma yöntemidir arkadaşlarım. İkinci bir ayırt edici noktamız arkadaşlar, anlaşılmayan konuların bu yöntem sayesinde açığa çıkması. Bakın bu ne demektir? Ders esnasında öğretmen bir konuyu anlatmıştır, öğrenci dinlememiştir ya da öğrenci o sırada dalgınlıktan kaçırmıştır ya da öğrenci dinleyip anlamamıştır ya da konu ile ilgili önemli bir noktayı, önemli bir detayı öğretmen söylemeyi unutmuştur, öğretmen anlatmayı unutmuştur. İşte biz bunlara konunun kör noktaları diyoruz. Dersin kör noktaları diyoruz. Anlaşılmayan bu kör noktaların açığa çıkmasını sağlıyor tartışma yöntemi. Nasıl oluyor bu arkadaşlarım? <clears throat> Düşünün ki öğretmen dalgınlıktan önemli bir detayı anlatmamıştır, işlememiştir. Dolayısıyla öğrenci o kısmı anlamamıştır. Tartışma esnasında arkadaşlarım öğrencilerden biri tesadüfen o konuya değinecektir ve o konu üzerinde tartışılacaktır. Öğrenci de bu sayede anlamadığı konuyu anlama şansına sahip olacaktır. Bu cümle bizi doğrudan arkadaşlarım tartışma yöntemine götürebilecek ayırt edici bir noktadır. Anlaşılmayan konuların açığa çıkmasını sağlar ifadesini gördüğünüzde seçeneklerde tartışmayı arayın arkadaşlarım. Üçüncü bir cümle arkadaşlarım, bu yöntem öğrenciyi düşünmeye sevk eder. Eğer sorunun hikaye kısmında arkadaşlarım öğrenciyi düşünmeye sevk eder ifadesini görürseniz bilin ki size ya tartışma yöntemi sorulmuştur ya da soru cevap yöntemi sorulmuştur. Yani öğrenciyi düşünmeye sevk etmek amacıyla biz iki yöntemden yararlanırız. Bunlardan biri tartışma, biri soru cevaptır. Zaten böyle bir cümle için seçeneklerde ya tartışma vardır ya da soru cevap yöntemi vardır arkadaşlarım. Bu üç ayırt edici noktaya dikkat edin arkadaşlarım. Tartışma yöntemi genelde bu üç cümleden birinin soru hikayesinde olduğu senaryolarla karşınıza çıkacaktır. Bunlar bizi tartışmaya götürecek ayırt edici noktalardır arkadaşlarım. Bu ayırt edici noktalar dışında arkadaşlarım tartışma yöntemi sayesinde öğrencinin eleştirel düşünme becerisi gelişir ve öğrenci tartışma esnasında eleştirel düşünme becerisini kullanır.
İletişim becerileri gelişir ki bu iletişim becerileri kapsamında arkadaşlar konuşma, dinleme, saygı, hoşgörü gibi demokratik tutum becerileri gelişir. Öğrenci tartışma esnasında sınıf içinde kendi duygu ve düşüncelerini özgürce ifade eder, savunur. Bakın bunlar, özellikle bu iki cümle tartışma yönteminin öğrencinin demokratik tutum becerilerini geliştirdiğini göstergesidir. Demokratik tutum becerileri tartışma sayesinde gelişir mi? Evet gelişir. Gördüğünüz gibi konuşma, dinleme, kendini ifade etme, duygu ve düşüncelerini yansıtma gibi beceriler geliştiriyor arkadaşlarım. Ayrıca dikkat etmemiz gereken, her tartışma yöneten mutlaka bir lider, mutlaka bir başkan vardır arkadaşlarım. Bakın panel, sempozyum, forum, kolegyum gibi tartışma tekniklerini düşüneceksiniz. Bu tartışma tekniklerini yöneten mutlaka bir başkan, mutlaka bir lider vardır. Liderin konuyu mutlaka iyi biliyor olması lazım. Yani tartışma yönteminde tartışmayı yöneten mutlaka konuyu iyi bilen bir lider olmalıdır arkadaşlarım. Konuyu mutlaka iyi bilen bir lider olmalıdır. İşte bu lider arkadaşlarım, dikkat edin, öğrenci de olabilir. Yeter ki öğrenci konuyu iyi bilsin. Öğrenci de başkan ya da lider olabilir. Arkadaşlar, başkan ne yapar tartışma yönteminde? Oturumu açar. Tartışmayı başlatır. Konunun dağılmaması için ara özetler yapar. Bir cümleye dikkat edeceğim, dikkat etmenizi isteyeceğim. Notlar arasında yazılı değil. Tartışma kişiyle değil fikirle yapılır. Kişiyle değil fikirle yapılır. Bu cümleye dikkat edin. İşte başkan tartışma esnasında kimsenin kişiliğinin hedef alınmaması için bir takım tedbirler alır. Ara özetler yapar. Tartışma sonunda dinleyicilerin soru sorması için fırsatlar sağlar. Yani kısaca tartışmayı düzenleyen ve yöneten kişidir arkadaşlarım başkan. Bu başkan öğretmendir genellikle ama konuyu iyi bilen bir öğrenciyi de başkan seçebilirler. Tartışma başlamadan önce arkadaşlarım amaç belirlenmelidir, konu belirlenmelidir ve süre belirlenmelidir. Özellikle süreye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlarım. Tartışma yöntemi bu panelde olabilir, sempozyumda olabilir, forumda olabilir. Sınırsız bir sürede gerçekleşmez arkadaşlarım. Süresi bellidir. Belli, sınırlı bir süre çerçevesinde gerçekleşir. Eğer süre belli olmazsa, eğer sınırsız bir sürede tartışma gerçekleşirse arkadaşlarım, konu dağılır. Konunun dağılma ihtimali yüksektir. Biz tartışma yönteminde tartışılan konunun dağılmamasını istiyoruz. Dağılmaması için bir takım tedbirler almaya çalışıyoruz. Bu anlamda arkadaşlarım asla unutmayın, tartışma sınırsız bir sürede değil, belli ve sınırlandırılmış bir sürede gerçekleşir.
Öğrencilerin mutlaka tartışmada ön bilgi sahibi olması lazım. Ön bilgilerin yeterli seviyede olması lazım. Yani konu hakkında bir bilgi sahibi olacak ki o konuyu ile ilgili tartışabilsin. Olumlu bir sınıf ortamı oluşturmalıdır. Yani öğrenci tartışma esnasında eleştirilmeyeceğini, hedef alınmayacağını, kişiliğine kimsenin saldırmayacağını bilmelidir. Olumlu, demokratik bir sınıf ortamı oluşturmalıdır ve dersin tamamı tartışmaya ayrılmamalıdır arkadaşlarım. Bir de dikkat etmeniz gereken arkadaşlarım, zaman zaman sorularda karşınıza çıkacaktır. Büyük grup tartışmaları ve küçük grup tartışmaları olmak üzere ikiye ayrılacaktır. Büyük grup tartışmaları özellikle öğrenci sayısının az olduğu sınıflarda uygulanır. Büyük grup tartışmaları. Bütün sınıfın katıldığı tartışma teknikleridir. Bütün sınıfın katılabilmesi için de sınıftaki öğrenci sayısının az olması gerekiyor. Yani şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Büyük grup tartışması dinleyicisi olmayan tartışmalardır. İzleyicisi olmayan tartışmalardır. Mesela zıt panel arkadaşlar dinleyicisi olmayan bir tartışma yöntemidir. Yine beyin fırtınası, görüş geliştirme, bunlar büyük grup tartışmalardır. Çünkü bu tartışma tekniklerinde sınıftaki öğrencilerin tamamı tartışmaya dahil olur. Ayrıca bir dinleyici kitlesi yoktur. Bu sebeple arkadaşlarım gerek beyin fırtınası, gerek görüş geliştirme, gerek zıt panel kalabalık olmayan sınıflarda uygulanır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Küçük grup tartışmalarına baktığımızda arkadaşlarım küçük grup tartışmaları özellikle kalabalık sınıflarda uygulanır. Kalabalık sınıflarda uygulanır. Yani öğrenci sayısı fazladır. Bütün öğrenciler tartışmaya katılamıyor. Bu yüzden bir grup tartışırken mesela panelde olduğu gibi, münazarada olduğu gibi iki grup tartışır tez antitez şeklinde, gerisi dinleyici konumdadır. İşte küçük grup tartışmaları kalabalık sınıflarda uygulanır. Bir grup ya da iki grup tartışırken gerisi izleyici konumundadır. Yani izleyicisi, dinleyicisi olan tartışma tekniklerine bizler küçük grup tartışmaları diyoruz arkadaşlarım.